İlker Beyan. İlk bakışta iyi bir arkadaşa benziyor ama kağıt üzerinde biraz sıkıcı. Sorunu belli ki fırsatçı bir enfeksiyon, büyük ihtimalle ya tüberküloz ya da pneumosistis.
Dosyasını okudunuz mu?
Okumaya başladım ama karakterler biraz karikatür gibi geldi bana. Hı? Çok sürükleyici değil.
Şimdi. Hocam bu arkadaş geçen hafta HIV kliniğine gitmiş.
Nereye gitmiş?
HIV kliniği.
HIV. Vay be. Biz HIV diyoruz, Dolapdere HIV diyor, işe bak.
Evet, bütün dünya böyle söylüyor.
Doğru ve yanlış. Senin dünyan benim.
Peki. Şimdi işin ilginç kısmına gelirsek. Tüberküloz, pneumosistis, mikobakteri, CMV ve HSV için yapılan incelemelerde akut bir enfeksiyon rastlanmadı. Yani bu bir enfeksiyon değil.
Yeniden yapalım kan incelemelerini.
Evet ama inceleme sonuçları doğru olabilir. T hücreleri 200 civarında. Çok düşük değil. Enfeksiyonla savaşmaya yeter.
Gözden kaçırdığımız başka bir enfeksiyon, parazit enfeksiyonu.
Hayır hocam. Gayet incelemesi de temiz.
2 ay önce T hücreleri 30'lara düşmüş. İlaç değiştirmişler. Bağışıklık sistemi güçlenmiş, viral yükü düşmüş. Her şey iyi gidiyor derken tekrar daha da hastalanmaya başlamış.
Hocam, kabul edin. Bu vaka çok ilginç.
Ya bağışıklık sistemi çok güçlüyse?
Otoimmün bir hastalık mı? Mümkün değil HIV varken.
Yeni HIV ilaçları uzun zamandır uyumakta olan bağışıklık sistemini uyandırdı. Bağışıklık sistemi huysuz, aç, kahvesini içmemiş, uyandı, saldıracak yer arıyor, sağına soluna baktı, saldıracak enfeksiyon göremeyince gariban eski enfeksiyonların zararsız kalıntılarına girişti, tekme tokat. İmmün rekonstitüsyon sendromu.
Yani ilaçlar onu o kadar iyileştirdi ki kendini tekrar hasta etti. Yani eğer öyleyse bu çok ilginç bir...
Sıkıcı, ilginç falan değil. Peki eski enfeksiyon kalıntıları bulmak için akciğer filmi çekin, bir de kortizon başlayın. Duydunuz zilin sesini.
Vallahi Ateş Hoca hastayı vurmuş dedi İpek Hanım. Söylediği bu.
Yok ya, vurmaz o. Kesin bir yanlış anlaşılma vardır.
Ya adam anafilaktik şoka girmiş yani. Vurmasa da bir şey yapmış.
Doğru. Yoksa niye senin hanımdan yardım istesin ki?
O zaman geçerli bir sebebi vardır diyeyim.
Peki, peki Hekimoğlu'na ben kaçıyorum buradan.
Nereye?
Gideceğim, bir şey araştırmam lazım.
Niye? İstediğin kaynağa iç bağlantıyla buradan da ulaşabilirsin.
Bir paylaşıma kapalı.
Amma gizli neymiş o?
Gizli bir şey değil ya. Laboratuvar ortamında üretilen organoid, beyin organoidleri üzerine bir yazı.
Ha, onu okudum ben.
Senin okuduğun o değildir muhtemelen. Avrupa'da yazılan okumuşsundur. Bu Türkiye'de yeni yazıldı. Bir tane makale var, Miller-Dieker sendromu üzerine.
Arkadaşlar ben koptum çünkü sizin bu teorik konuşmalarınız benim uykumu getiriyor.
Ay biz senin cerrah hanımlarını dinliyoruz ama.
Ama benimkiler kanlı canlı, dolayısıyla heyecanlı. Değil mi?
Çok ayıp. Ne olmuş yani?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.